Ali ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şu anda hiçbir şey söylemek zorunda değilsin İdil. Bu çok ani bir teklif oldu biliyorum. Ama tam zamanında yapılmış bir teklif bence. Hadi üzülme artık. Ben her şeyi çözeceğim. Her şey çok güzel olacak. Biz birbirimizi böyle güzel sevdiğimiz sürece hiç ayrılmayacağız.
Ee,
Şşş. Şimdi verme cevabını. Önce biraz düşün. Kalbini dinle. O zaman doğru cevabı bulursun. Sözümü tutup şimdi gidiyorum. Yarından sonra ders çıkışından sonra seni almaya gelirim okula. O zaman verirsin cevabını. Ama inan bana güzel günler çok yakın İdil'im. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Biz hiç ayrılmayacağız. Gör bak. İyi seneler.
Size de.
İyi seneler aşkım.
sana da iyi seneler. Aşkım.
İdil, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Yavuz Bey, bir sırıttığınızı göreyim. Sizi ok meydanına trafik polisi yaparım ona göre. Engin'le Samet Bey neredeler?
Abo. E bunlar kardan adam olmuş müdürüm. Hava soğuk muydu çocuklar?
Biraz serin.
Gitti mi Maraz Ali başkomiserim?
Oo gitti gitti, evde uyuyor bile. Ne oldu lan jöle kafalı he? Cilalı buz devrinden çıkmış gibisin sen. Geçer geçer, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vallahi ben size değil bunlara gülüyorum yani amirim. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ulan herifler on iki ayak buzdolabı gibi olmuşlar. Hele bak ya.
Hele bak. Oo. Hadi hep beraber. Hadi oğlum yılbaşı bugün. Hadi hele arabaya hadi çocuklar. Aman oturmaya mı geldik ya? He? Hadi. Oh. Hadi çocuklar. Buzdan adam dansı. Hadi çocuklar. Oğlum buzlarınızın kırılması lazım. Oynamanız lazım. Haydi.
Eğer izin verirseniz müdürüm, Maraz Ali operasyonuna kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda.